Günaydın herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İlkdoğu, bir başka Y K S günlüğümden karşınızdayım efendim. Kuzucuk, ne haber?
İyi.
Şimdi Berfin'in e, saat onda şeyi vardı ama şu an saat on bir falan oldu galiba. E, ben dokuzda kalktım. Yarım saat harfli ifadeleri yaptım. Ama var ya çok sıkıldım şimdi, yalan yok. Yok M, yok P, yok T ile P'yi çarp, M ile M'yi çarp bilmem ne derken benim beynim oldu bin beş yüz yani. Başım ağrıdı çünkü kırk soru çözdüm. Sabah sabah direkt uyandım, yüzümü yıkadım, kırk soru çözdüm. Daha kahvaltı yapmadım. Ama şimdi kahvaltı yapacağız. Ne diyoruz efendim? on beş tatildeki mottomuz.
Hayır, dur.
Enerji tavan.
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
İnternet yavaş çekiyor. Bir daha söylüyorum. Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Bir saniye dur. Diyoruz ya abla.
Ne diyoruz?
Ne diyoruz ya bir daha?
Ne diyoruz? <laughs> Efendim biz yine Akasya Durağı diyoruz ama on beş saatteki mottomuz enerji, tavan, yola devam.
Ah, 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 ah. Ayağımı vurdum. Ah, aya ayağımı vurdum.
Hadi bakalım şimdi biraz kahvaltı hazırlayalım.
Ne vicdansızsın. Ben burada ayağımı vurdum.
Ayağını burkmuş. Ay çok üzüldüm. Şapşik ya, gel buraya.
Bir video açtım, benim ayağımı sattın.
Berfin bana yardım eder misin? Hadi kahvaltı hazırlayalım. Yardım eder misin?
Hayır, çünkü sen yerim.
Hayır, niye yardım etsin zaten? Her şeyi ben yapıyorum. Her şey benden bekleniyor. Yani gerçekten bakın böyle bir şey olamaz. Her şey benden bekliyor bu çocuk ya. Kahvaltı. Aa, ben kahvaltı hazırla. Hazırlayacağız artık. Hadi bakalım.
Mm, yeah, it's a winter. It's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. It's the
Herkese yeniden merhabalar. Evet, akşam oldu. En son sabah kahvaltı yapmıştık. Ee, kahvaltı yaptıktan sonra işte ne bileyim ya, sürekli diyorum ya hani size, bu çok bunalımlı ve zor bir dönem. Bazen hiç ders çalışasım gelmiyor. Böyle biraz kendimi boşladım. Ee, daha sonradan boşlamayacağım dedim. Kısaca yaptıklarımdan bahsedeyim. Sabah işte işlem önceliğini bitirdim. Harfli ifadeleri de birazcık çözdüm. Daha sonrasında da kronolojik kitabından İslam tarihi konusundan yirmi tane soru çözdüm. Ve daha sonra başka bir şey yapmadım. Şu anda gördüğünüz gibi sanki böyle bir dışarı çıkarmış gibi hazırlandım. Ee, çünkü ev modunda olduğum kıyafetlerimle hiçbir şey yapasım içimden gelmiyor. Ne ders çalışasım geliyor, ne işte video çekesim geliyor vesaire. Ben de dedim ki o zaman güzel şöyle bir giyineyim, böyle sanki bir dışarı gidermiş gibi, işte bir sanki kursa gidermiş gibi.
Masanın karşısına oturdum ve gerçekten şu anda motivasyonum da bir o kadar arttı. Saçım, kıyafetim vesaire. Şimdi sizlerle beraber harita bilgisine başlıyorum artık coğrafyada. Şimdi geri konulara dönmem gerekiyor normalde. Coğrafi konumda eksiklerim var. Ama şu anda geri dönersem olmayacak. Kaybedecek vaktim yok. on beş gün içinde T Y T'yi bitirmezsem A Y T konularımın hiçbiri yetişmeyecek. Dolayısıyla şimdi sizlerle beraber harita bilgisi çalışıyoruz. O zaman ne diyorduk? İnadına Y K S diyoruz ve harita bilgisine devam ediyoruz. Herkese merhaba. Bir sonraki günden bugün de vloga devam ediyorum Y K S günlüğüme. E şimdi dün ne yaptığımı söyleyeyim. E, harfli ifadelerden kırk soru çözüldü.
Şikayetçiyim.
İslam tarihinden kırk soru çözdüm. Artı bir tekrar yaptım. Daha sonradan da harita bilgisini bitirdim ve üzerinde otuz soru çözdüm. Toplamda bir buçuk saat ders çalışılmış. Bugünü ne şikayetçisin?
Şikayetçiyim. Beni sabahın köründe kaldırdılar.
Saat onda dersi var. O yüzden bu kahküller benim başıma bela oldu. Artık sinir oldum. Ama uzamasını bekliyorum.
Arkadan topla.
Tamam, her neyse. Şimdi bugün ne yaptığımı söyleyeyim. Şu anda saatlerimiz on oldu. dokuzda kalktım. dokuz onda anca uyanabildim. Daha sonradan kendimi otuz dakika tekrardan süre tuttum. Ve harfli ifadelerde kalan sorularımın hepsini bitirdim. Şimdi şöyle, hangi yaşa gelirseniz gelin bir şey bilmiyorsanız bilmiyorsunuzdur. Böyle bir şey fark ettim. Çünkü burada çözdüğüm sorularda bir tık daha böyle hani yeni nesil tarzı sorularda işte üçgen alanı falan da vardı. Ve hatırladım ki ben bunları denemelerde zaten daha öncesinde görmüştüm. Artık yapabiliyorum. Bu konuda çok mutluyum. Bazı şeyleri hala yapamasam da ilerlemem şu anda güzel.
Gerçekten mutlu. Dur bir şey söyleyeceğim.
Heh.
O kadar mutlu ki sonra diyor.
Söyle.
Aa Berfin biliyor musun? Ben bu şeyleri yapabiliyorum. Bana hepsini anlatıyor.
<laughs> Gel görünsene, arkadan niye konuşuyorsun?
Dış ses gibi.
Dış ses misin sen?
Ee,
Nerede? Gıcık. Ne canım benim. Şimdi basit denklem çözümüne geldim ama şimdi basit denklem çözmeyeceğim.
Ay.
P vitamini dün çözmeyi unuttum maalesef. O yüzden şimdi sizlerle beraber paragraf çözüyoruz. Efendim P vitaminimizi güzel bir şekilde alalım diyorum. Hadi bakalım, sömestr tatilinin kaçıncı gündeyiz? Üçüncü gündeyiz ve her şey şimdilik yolunda gidiyor.
Ben ikisi
Efendim gün geçmesin ki başka bir şeyler olsun. <laughs> Dışarıda şu anda fırtına kopuyor. Televizyonu falan fişini çektik tabii ki. İnternetimiz şu anda yok efendim. Artık kitaplarımızla yola devam diyoruz. Dışarıda bir fırtına koptu ama var ya size kaş uçuyor yani. Böyle bir şey olamaz. Yağmur falan. Tabii diğer yerlerde ne olur bilmiyorum. Diğer yerler belki daha kötü durumdadır. Ama burası şu anda böyle. Evet efendim. Kardeşim de koltuğu ters çevirdi. Bize şöyle bir sığınak oluşturdu. Gel Berfitoş'um. Sığınağımızın mimarisi geliyor.
Evde bu.
Evet, evde bulduğu pofidik şeylerle şurada bir şeyler yapmış.
Senin şeyini buldum da gördüm.
Bu biraz vlog tarzı mı oldu ya? Bu hiç Y K S günlüğüm gibi olmadı.
Ben...
Efendim bugün vlog çekiyorum. Evet, şimdi söyleyeyim.
Abo geldi. Bak. Şuna bak. Geldim. Bak. Su içinde kalmış.
Anlamadım. Yağmurlu havada kaş.
Bir tık geriden çek, telefonu düşmesin. Ya geriden çek diyorum. Ayrıca telefonun ıslanıyor.
Tamam.
Aman tanrım.
Yağmurlu günden merhabalar.
Aman tanrım, yağmur yağdı. Biz ilk aklımıza gelen şey yapıyoruz yağmur bittikten sonra.
Ne yapıyoruz?
Selfie.
Selfie, evet.
Ha manyadı.
Sabah hava gerçekten berbat derecede kötüydü, fırtınalar esiyordu. Ama şimdi güneş yeniden doğdu. O kadar karanlığa, fırtınaya rağmen Kaş'ta güneş tekrar doğdu. Ve ben de tekrar bu masanın başına geçtim. Ve şimdi çok mutlu olmasam da çok uzun şöyle paragraf soruları var. Bu paragraf sorularını çözmem lazım çünkü dün çözmemiştim. Önce dün çözmediğim kısmı çözeceğim. Daha sonra mola verip başka ders çalışıp sonra kalan bugünkü sorularımı çözeceğim. Ne diyoruz çünkü on beş günde bu T Y T'yi konularını elimizden geldiğince bitirmeye çalışıyoruz. Bir tık mutsuzum çünkü paragraf çözmek çok da şu an beni mutlu etmiyor açıkçası. Bir coğrafya çalışmaya ya da matematik çalışmaya gerçekten şu anda tercih ederim ama olsun. Korkmuyoruz efendim paragraflardan ve şimdi hep beraber paragraf çözüyoruz. Hadi bakalım. Evet, umarım şu anda beni görebiliyorsunuzdur. Gönül isterdi ki telefondan devam edeyim ama şu olmuyor. Berfin içeride oyun oynuyor ve ikna edemiyorum maalesef. Dolayısıyla şu an telefona elleyemiyorum. Oyun oynuyor içeride. Neyse, ben paragraf sorusunu çözdüm. Ee, bugün, daha doğrusu dün çözmedim paragrafı çözdüm ve dünkü yerine de burada işaretledim. Ee, mutsuzum çünkü paragrafta yanlışlarım çıkıyor. Tam matematik rayına girdi bu arada. Matematikte iyi ilerliyorum. Kitap da bitecek inşallah. Paragraf patlak verdi bu sefer. Yanlışlarım arttı. Bu kadar mı kötüyüm? Bu kadar mı berbatım diye ağlamak istiyorum. Haykırmak istiyorum. İsyan etmek istiyorum ama bir yandan da etmemem lazım biliyorum. Hepsinin suçlusu benim. Daha önceden paragraf çalışacaktım. Yaşadığım ne olumsuzluk olursa olsun bunları dersime yansıtmayacaktım. Yanlış yaptım.
Kaç yaşına gelirsek gelelim, bir şey bilmiyorsan bilmiyorsundur ve paragrafta demek ki bilmiyorum. En sonunda olmadı, paragraf ilk adım kitabı alacağım. Ağlamak da istemiyorum videomda, böyle bir görüntü olsun da istemiyorum. Ama durumlar böyle. Şimdi paragrafa takılı kalmayacağım. İlerlemek zorundayım. Felsefe çalışacağım. Şimdi kendimi toplayacağım. Güzel bir şekilde felsefe çalışacağım. Evet, telefonun kamerasında şu anda geçiş yapmış bulunmaktayım. Bazen kardeşler arasında bir takım anlaşmazlıklar olabiliyor. O, o ara işte oyun oynayacağım dedi ve belli bir süre kadar oyun oynadı ve o süre boyunca da bana vermedi. Çünkü kendisi çok inatçı birisidir. Her neyse şu anda o içeride ders çalışıyor. Ben de şimdi telefon kameramı elime aldım ve şimdi sizlerle beraber basit denklem çözümü yapacağız. Bu arada ben bilgi felsefesini bitirdim. Yarım saat içerisinde konu anlatım kısmı bitti. Ekstra not da çıkardım. Hatta size göstermek istiyorum. Şöyle kaba taslak, e, çirkin oldu ama bundan sonra zaten temize geçireceğim. Ayrıca temize geçirirken zaten tekrar yapmış da olacağım konuyu. Bu yüzden gayet iyi. Şu anlık çalışma saatime bakıyorum. Bir buçuk saat çalışmışım. Birçoğunuz için az olabilir ama benim için gayet iyi bir saat. Çünkü tek e, işim ya da görevim ders çalışmak değil. E, kardeşime de bakıyorum, işte yemek de hazırlıyorum vesaire. O yüzden benim için güzel bir saat. Şimdi basit denklem çözümüne çalışacağım. Dediğim gibi matematikte temel kitabını bunu bitirmek istiyorum. Normalde inatçı bir kişiliğim yoktur. Ama ders konusunda lisedeyken özellikle çok inatçı biriydim. O dersi yapacağım diyorsam yapardım ve şu anda Allah'ım sana şükürler olsun içime o inat tekrardan düştü. Ben bunu yapacağım diyorum ve ben bu kitabı bitireceğim. Bakın görürsünüz inşallah. Size bu kitabı bitirdiğimde söyleyeceğim günde gelecek umarım. Şimdi sizlerle beraber basit denklem çözümünü yapalım. Bitmeyecek büyük ihtimalle ama elimizden geldiğince bitirmeye çalışalım. Hadi bakalım, inadına Y K S, yola devam. kırk sekiz soru çözünce ben.
Bittim, mahvoldum. Başım ağrıyor. Böyle bir şey yok. Basit denklem çözümünden kırk sekiz soru çözdüm. Artık diyor ki beyin zaten e, süre bitmeye yakın, otuz dakikanın dolmasına yakın. Son sekiz dakikada beyin artık bir durdu. Artık her şey birbirine karıştı. Beyin çok fazla yoruldu. kırk sekiz soru otuz dakikada. İyi ya. Bence bayağı iyi. <laughs> Ay bilmiyorum. Başım gerçekten çok dolu oldu. Çok yoruldum bayağı. Ama iki saate çıkardım ders çalışma süremi. Geriye yapılacak tek bir şey var bugünün sonunu tamamlamak için. P vitamini paragraf çözülecek. Artı bir de belki başka bir ders çözülebilir. Onun haricinde zaten normalde rasyonel sayılar dedim. Rehber matematikte en son rasyonel sayıları izlemiştim. Yetiştim efendim. Çok mutluyum. Ama çok yoruldum. Ben artık bir molaya gideyim. Artık sonra bakalım, belki de akşam görüşürüz. Bakalım artık duruma göre. Saçım başım berbat bir halde. Gözlerim ağrıyor var ya. Önce bir beş on dakika kafayı koyup dinleneyim. Ondan sonra da video falan izleyeyim. Bakınayım, belki edit falan yaparız. Hadi bakalım, şimdi görüşürüz. Herkese merhaba. Bir sonraki günde şu anda tripodu şöyle kenara kaydırayım. Heh, şu an sanırım daha iyi. Bugün yirmi sekiz Ocak Perşembe günündeyiz. Salı çarşambadır. Ee, videoyu çektim. Daha henüz editleme şansım olmadı. Daha yapmayacağım. Çünkü bu hafta bayağı güzel video attım yani. Dolayısıyla onların editini cumartesi pazar etsem en fazla işte pazartesi günü yayında olur gibi düşünüyorum. Ee, bu hafta işte yorucu geçti biraz, dediğim gibi tatildeyiz. Kendime görev, görev verdim. Her gün matematik çöz çöz çöz, artık sıkıldım. Derslerden de sıkıldım. Hatta dün neredeyse ağlayacak gibiydim. Bilmiyorum video koyar mıyım oraya, koyarım büyük ihtimalle ama neyse. Ee, ve iki gündür de diş ağrısı çekiyorum. Diş ağrısı çekiyorum. Çok bir büyük bir problem değil. Aslında büyük bir problem ama neyse, ders çalışmam gerekiyor şu anda. on gün daha falan sabredeceğim. Sonra zaten dişçiye gideceğim. Belki vloglarım da belli de olmaz bana. Evet, şimdi sizlerle beraber Türkçe çalışacağım. Ama bunu video kaydına alamayacağım. Ben kendim çalışacağım bir saat boyunca. Daha sonra sizlerle soru çözümü yaptığım zaman zaten bunu videoya almış olacağım. Evet, bugün böyle. Sizin nasıl geçiyor on beş tatiliniz? Umarım güzel geçiyorsun. Güzel, ay, konuşamadım. Umarım güzel geçiyorsunuzdur. Ee, güzel bir tatil umarım herkes geçirir. Ben şu an pek güzel bir tatil geçirdim söylemez. Daha doğrusu bu senem çok sıkıcı geçiyor şu an. Sıkılıyorum birazcık. <laughs> Sürekli dersle meşgul olduğum için ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada dün söylemiştim size o paragrafın ilk adım kitabını mı alsam diye. Alacağım. Fiyatı yirmi liraymış. Şu an onu alabilirim. Bugün değil, belki haftaya sipariş verebilirim. O paragrafa ilk adım kitabıyla başlayacağım. Çünkü dün berbat yani. Berbat yapamadım yani paragrafı. Zaten ağlayacaktım videoda. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Şimdi ben dersimi çalışayım bir saat sonra. Tekrar görüşelim, beraber soru çözelim. Hadi bakalım.